Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Finals'ta yayın çekiyoruz. Yanımda Miraç, Miraç var.
Here we go. The Socialites, the Tough Shells, and finally, the Overdogs. The stage is set. It's showtime.
Evet. Miraç, sesim geliyor mu Miraç?
Geliyor.
Greetings! Today, contestants will navigate a
Geliyor mu? Geliyor mu?
Ha?
maze of digital marvels and glitches as they compete for fame and fortune.
The Overdogs are standing proudly on their hind legs, unlocking Vault one.
They introduce themselves as the sensation of the match.
Our match is in full swing.
Full swing and then some.
Lan nereye gidiyoruz oğlum, bir karar ver.
Lan nereye gidiyoruz oğlum, bir karar ver.
Oğlum mağaraya gitmeye çalışıyorum da kutu gitmedi ki. Kimse niye gelmedi oğlum?
The Overdogs have made the opening move.
İki saattir kasa bende.
First cash out underway.
Çık oradan.
Bekle. Aman yanlış yaptım.
Gir hemen gir. Gir hemen gir.
Bilmeyeceğim ki. Dışarıda kalacağım ben.
Allah. Kanka altımızı patlattılar.
Altımızı mı patlattılar? Bekle altını kıracağım şeyin. Demir aldım. Kasanın altını kırdım kanka, gel aşağı. Ben de bunu satayım.
We've hit our first team wipe and it's a showstopper.
The Socialites have returned to the arena.
Eymen bize sağ çekti.
Time for some revenge.
Neyi çekti?
The Overdogs better be ready for a fight.
Ananı.
Ha, selam ver.
Neyi çekti? Ha. Sağa çekti ne oğlum ya?
Selam verdi selam.
Sağa çekti ne oğlum?
Ya yanlış söyledim. Eymen Miraç'ın sesi geliyor mu? Ha okey. Ha, okey.
What a way to open the match. The Overdogs land the first cash out.
Beş olmayınca yapamıyorum ya.
Ben sana basayım mı?
Yo basma. Şey değiştireceğim uzmanlığı. Tamam şimdi bas. Bu arada benim sesim yankı yapıyor mu?
The Tough Shells break through, opening vault
Ha?
Evet yapıyor.
two.
Çok mu?
Çok.
Ok. Alo.
Heh.
Şimdi yapıyor mu?
Hayır.
Tamam.
Prepare for a tumultuous turn of fortune as we've raised the damage levels in the arena to new
Yapıyor kanka yapıyor.
Ama benim yapabileceğim bir şey yok o zaman.
The Tough Shells picked up the cash box.
Kulaklığı çıkarttım. Yok yani. Kanka.
The Overdogs will need to try again.
Bir şeye geçsene normal ses.
They lost the victory that time.
The Socialites kick things off with precision. Cash out initiated. I guess that cash out isn't going anywhere. Nice anti-theft play. Quick reflexes after that attempted cash out heist. Nice interception.
Kanka grup sesi grup.
Alo, ne oldu?
Took a hit! And that's the end of the mega damage event.
A heist halt. That's how you protect your earnings, folks. Well played.
Genay dayanabilmek aldık.
The Overdogs lived up to their name in this match. Hot dog! On behalf of all of us here at the finals, thanks for watching.
Ezim açtı.